Yaz sezonu geliyor, yaklaşıyor. Peki yaz sezonunda tatile gittiğimiz zaman ya da tatilimizi evde geçiriyoruz, hiç fark etmez. Tam bu süre içinde hastalandık. Bu durumda tatilimizi dinlenerek geçiremiyoruz ve izin günlerimizden düşüyor mu? Hayır, bununla ilgili Almanya'da kesin ve net bir yasa var. Bundesurlaubsgesetz, Paragraph 9, Erkrankung während des Urlaubs. Yasayı buraya bırakıyorum. Bu şu anlama geliyor. Yani mesela 10 gün tatile ayrıldınız ve bu 10 günün 5 günü hastalandınız. Rapor almanız gerekiyor. Rapor aldığınız takdirde işverene bunu tabii ki teslim ediyorsunuz. Sizin 10 gün tatilinizden sadece 5 gün tatil hakkınız gidiyor. Diğer hasta geçirdiğiniz 5 gün, raporlu olan 5 gün tekrar yıllık izninize ekleniyor. Başka bir zaman o izin hakkını kullanabilirsiniz.